Sevdiği böyle geldi arkadaşlar. Cicibello arkadaşlar. Cicibello geldi. Arkadaşlar Cicibello. Cicibello geldi. Cicibello geldi. Cicibello bakın. Bakın. Bak. Bunu mu almışım? Bu. Arkadaşlar bu topu var bunun. E, bu cebinde takmak bunu. Böyle takmak buraya. Ve maması var bonusu. E, tesika. E, lopos. E, mama yemek. Baş bir bakın. Hadi babası. Arkadaşlar bunu. Bakın ne yazıyor burada. Cicibello. Burada mumuz var. Burada da şeker. Arkadaş bakın. Bakın açıyoruz. Açıyoruz. Arkadaşlar bakın açtık. Açtık. Açtık bunu. Ah açtım. Kızımıyor arkadaşlar. Neyse bunlar çiçekler, maması, e, bonuzu, bonuzu. Bu ne? Bu ne? Bak ne? Neden burada? Bu ne? Gitmiş dizi bölümümüz burada. Marketi unutmayın. İyi marketi unutma. Hadi bay bay. Kapat şimdi.